Neyse. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Yeni bir seriye başlıyoruz direkt Minecraft'ta. Hatta şu iki köylü yaptım arkadaşlar. Sonrasında devam edeceğim. Arkadaşlar yanımda kardeşim Ayaz var. O da yeni YouTube kanalı açtı.
Merhaba arkadaşlar.
Onun linki de aşağıda var arkadaşlar. Yeni YouTube kanalının. Diyeceğim, dur şuraları kapatayım. Kapattım mı? Yok. Mu? Göremiyorum. Kapattım yani.
Ben tarlacı gibi bir şey.
Tamam. Arkadaşlar Ayaz, ben de golemi kesiyorum. Tamam, sen biraz odun topla. Ayaz, bu köyde her şeyden resmen iki tane var.
Ne?
Kitapçı iki tane, büyücü iki tane.
Yo bizde üç tane, üç tane bir iki de.
Aa evet, üç tane. Of. Ay ne oldu ya? Önüne geldi. Golemi keseceğim. Oyun çok kasıyor. Düzlük alan arıyorum. Hmm, şu tarafta keserim herhalde. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo köylü çalma.
Kaç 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 kaç.
Onlar benim patateslerim.
Kaç kaç kaç. Üç. Koymadım. Tamam. Gel bakalım golem kardeş. Direkt golemden şöyle. Vur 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 vur. Arkadaşlar ben bunu durdurayım çünkü golemi kesmek biraz uzun sürecek. Hele hele elimle. Golemi kesip geri geliyorum. Hı, sonra kesim arkadaşlar, ben şu ineyim demirleri de alayım. Ayaz, dört demir çıktı.
Hmm.
Güzel. Burada zaten atlar da var, koyunlar da var, yatak zaten var. Direkt şu elin içine bakacağım chest var mı diye.
Sonra ama yatak her köyde vardı.
Yani. Şu tek kapılar boş. Ayaz var ya, çok güzel bir köy. Değil mi? Ben valla valla da billahi da köy diyorum. Ne bileyim piramit falan hiç çıkması beklemiyorum. Dümdüz alanda çıkar sandım. Ya köyde chest yok diyecektim, ha var. Arkadaşlar bu iki böyle evlerden hepsinde chest oluyor. Çoğunlukla böyle yemekler var. Ayrıca tarlalar gerekerse sonra işimize yarayacak.
Zaten gerek yok.
Hı hı.
Bu köyde tarla az var ya.
İki tane mi var sadece?
Hmm.
Arkadaşlar Ayaz da biliyor. Pardon, ben biraz böyle köylü delisiyim. Köyleri çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, abi köylere bayılıyor.
Onlarla çok ilgileniyorum.
Ay. Bak ben diyorum ki bunlar köylü, boş ver, çirkin minik bir ev yap. Güzel villa gibi ev yapıyor köylü.
Arkadaşlar kendim ev yapmıyorum. Kendime gidiyorum köylere ev yapıyorum. Ayaz, Akın abin de öyle. Akın abin yani daha çok köylere level atlatmayı seviyor.
Akın abi ticaret adamı he. Böyle köyde bir şey satmayı çok seviyor.
Hep köylerin yanında kalıyor, şey yapıyor. Bir bebek doğuyor, hep bakıyor.
on sekiz adet toprağım var. Bak. Mesela arkadaşlar bakışta anlayabilirsiniz bu şu anda ya ben anlıyorum. Ben işini çalışmaya gidiyor, gittiği anda kapısını kilitleyeceğim. Evet, işine geldi şu anda. Ayaz odun toplar mısın? Ben şu köyleri hapsedeyim. Arkadaşlar köylüler sizin oyununuzu bitirmeye de oyununuzu oynamada çok yardım ediyor.
Yardımcı oluyor.
Ayaz saman balyalarını da topla bak, bir de şurada bir tarla daha var ha, gördüm. Havuç.
Bunlar dolu mu?
Hı hı. Hepsi büyümüş. Havuç ve turp tarlası. Durup. Aha bir köy daha işine gitti. Koş.
Abi gece oluyor.
Ayaz. Köydeyiz. Ne diyorsun yani sen? Arkadaşlar iki köylü bile yeter ha. Onların çocukları olur. Onların çocukları öyle öyle.
Aman
Yüz saat köylümüz olur. Şuralardan şöyle kapatalım. Tamam. Kaç?
Ama ben niye tek başıma geldi?
iki üç köylü hapsettim. Hemen bu köylüyü de şu işin olduğu yere. Şunu hemen buraya hapsedeyim. Hem çalışsın. Patates tarlası da toplamışsın.
Hı hı. İki tarla topladım. Ne oldu?
Yanlışlıkla köylüye vurdum.
Bravo.
Şunu hemen geri alayım. Havuç da toplamışsın maşallah. Ayaz gece oluyor. Dön. Hmm. Hop, ay bir tarla daha buldum ha. Yarısı büyümüş, yarısı büyümemiş tabii.
Abi tarlada bulalım buldum.
Aa dur ben şu yolu bir içecek yolu yok değil mi? Yok. Ak Ayaz üç tane büyü masası var. iki tane çift şeyci var. Kitapçı. Ne güzel bir köy ya. Hemen gel. Bir bul yat.
Allah!
Bir bul yat. Bir bul.
Tarlayı, tarlayı iğrenç bir şekilde
Ayaz bu arada bir şey köylü varsa kapısı bırakıp git. Uyandırma. Ben böyle bir ben de bir eve hemen yatıyorum. Hı. Dur. Hı.
Hadi.
Şu an dört de demirle geziyorum ha.
Abi gece oluyor diye tarlayı nasıl bıraktın?
Arkadaşlar siz göremediniz de gitmiş yarısı toplamış, gece oluyor diye yarısı boş bırakıp gelmiş. Ne garip.
Maden de var, ne güzel ya. Bu köylünün işi ben kırmadım Ayaz.
Ben kırıyorum.
Heh, işini aldı. Şu an çalışmaya gidiyor. Hadi git seni de hapsedeyim. Bakın şu köylü de çalışmaya gidiyor arkadaşlar şu. Bu durdu. Ne bakıyorsun? Dur ben hemen şu köylüyü bir hapsedeyim.
Bizim köyde yeni gördüler ya, şaşırıyorlar.
Bunu buraya hapsemem su olduğu için da çalış.
Yazık olmuş ya.
Ne olmuş?
Yanıma gel anlarsın.
Dur.
Çabuk.
Bir köylü hapsediyorum, bekle. Şöyle. Tamamdır. Gelelim bakalım ne olmuş. Neredesin?
Sen bak. İsmime gel.
Geliyor.
Bak böyle hapsolmuşlar. Bak.
Öf ya, düşmedi mi? Madeye düşürmeye çalıştım seni. Yine vuramadım yani. Burada mı bir şey var? Yok, ben buna bakmıştım. Az işimize yarar. Yani. Şuraya şöyle bir.
Ne diyor?
Tamam. Şöyle yapalım.
Ben şimdi bir
Şurayı da kapatalım. Bitti.
bir de balta.
İnşallah ölmez abi. Ee, ne yapsam şimdi? Ben böyle bir süre.
Bu köyde iki tane maden var bak.
Hmm.
Hı hı.
Arkadaşlar söyleyeyim. Ben köy bulunca böyle ilk bölümde full ya odaklanıyorum. Köylüyü hapsetmeye çalışıyorum. Ama diğer bölümlerde çok fazla gelişmeye başlayacağız.
Tövbe bismillah.
Ne oldu Ayaz? Ayaz istiyorsan ya biraz yaklaş ya da biraz se sesli konuş yani arkadaşlar senin sesi duy duyamıyor olabilir. Arkadaşlar şu an Ayaz ölüyor. Neredesin? Hangi madeye girdin? Aa, gördüm.
Abi zombiler geliyor mu arkanı, arkanı kolla.
Yok, bu sen değil misin? Bir tane zombi köylüye vurmaya çalışıyor. Hayırdır, sorun mu var? Tek yedi. X P'den. Nerede öldün?
Bir tane maden de.
İşte hani hangi maden? beş yüz tane maden var burada.
beş yüz elli işte. Ha buldum.
Hemen şöyle bir köylüyü daha hapsettik.
Ya niye sen? Kardeşim benimle ne sorunun var senin?
Gel, gel. Nerede eşyaların?
Öldürdüm.
Ay bak burada şey var ha, kömür. Demir de var, hemen taş kazma yap.
Taş kazma.
Şöyle parkur yaparmış gibi çık. Daha niye çıkmıyor? Ha.
Taş kazma, taş kılıç, taş kılıç.
Al gel sana taş kılıç vereceğim.
Ha olur.
Al.
Ben de şu chest'e bakayım. Bir yok ben bunu.
Taş kazma. Ay, iki.
Ya da köylerle sonra ilgilenirim. Hadi kılıç kazma at bana.
Al kılıç. Al kazma. Aldım.
Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Tamam. Ne yapayım ben de şurada.
Ben demir görmemiştim. Nerede?
Dur ben alayım. Ya kırma burayı.
Niye?
Burası merdiven gibi kalsın. Burada demir de var. Bak bayağı kömür de var. Göremiyorum. Çok karanlık. Başka var mı? Şu tarafta bir tane daha var.
Tamam.
Çok karanlık ya. Ayaz crafting table'ı alıp yukarı çıkıyorum. Tamam mı? Dur.
Hayır, crafting table olma.
Bir tane fırın yapayım. Yukarıya koyacağım.
Bunu yaptım da.
Tamam at bana. Yukarıya taşıyayım. Ya Ayaz şuraları niye kırıyorsun ya?
Buraya koyuyorum. Koydum buraya.
Yukarıya taşak bence.
Tamam sen al.
Bir. Ayaz kömürleri toplayıp getirse şu üç tane demirim var. Onları ısıtak. Şeyden de hmm, demir golemden de kaçtı? dört demir çıktı oradan da. üç tane şimdi buldum, yedi. Şuraya koyayım. Ayaz yan fırın diye demiri yere koydum.
Al.
Şöyle.
Kömürleri
Fırına koy. Fırına koy demir hmm, kömürleri. Bir de çubuğun var mı?
Neredesin?
Arkandayım. Çubuğun var mı? Varsa atsana.
Hı hı.
Odun, çubuk.
Hı
Odun. Hepsi harcayalım mı?
hı.
Ağaçlar da ta nerede? Dur ya şurada fidan vardı. Buraya ekeyim. Yemeğin var mı?
Hı hı.
Yok senin için de ayağı. Var mı? Ne var?
On bir tane patates, altmış bir, altmış üç tane to şey,
Dur.
turp, altmış bir tane de havuç.
Ben de dört tane ekmek. Al birini yedim etti üç. Hmm, dur. Şuradan çok odun toplayak. Acaba yağmacıların yeri yakın mıdır?
Şanslıyız ha.
Hmm. Varız.
Bir tane at var.
Bari bir tane lav köyü bul. Artık öğrendim kaç haftadır ona çalışıyorum. Zor da olsa lav, lav gölü.
Ne köyü?
Zor da olsa lav gölünden portal yapabiliyorum. Birkaç haftadır çalışıyorum. Yavaş da olsa yapabiliyorum artık. Öğrendim nasıl yapıldığını. Tek gerek lav köyü ve birazcık da blok.
Var ya. Ne oldu?
Ay düşüyordu.
Neden söyle düş. Neredeyim ben? Çok karanlık abi tada filan. Ne oldu? Şş, ne oldu? Az biraz yaklaş ya. Sesin gelmiyor belki de.
Köylü hapsettim bir tane balıkçı.
O balıkçıya ip satar sonra.
Balıkçı ama arkayı da hapsetmedim.
O şarkıyı da hapset.
Artık oldu.
Tamam. Ayaz şimdi ne yapacağım? Hmm, bir tane sopa yapayım. Yani çubuk sopa ne alaka? Şunu yapayım. Bir de şöyle iki crafting table alayım. Zaten köyler crafting table kullanmıyor.
Mastercraft şehrinden de kaçtık artık.
Ayaz'cığım o ya başka bir seride söylemeyeyim ben şimdi ona. O başka bir seri. Eski videolarımızdan bir tanesi.
Mastercraft şehri.
Hakikaten onu şimdi Ayaz öyle yapalım mı? Oradan kaçıp buraya gelirlerdi.
Zaten ben ne dedim?
Yapalım mı Akın abi? Yo.
Hop.
İkimiz yapacağız. Akın abi maalesef gelemiyor. Sen mi vurdun? Sen, sen değil misin? Ah, yanlışlıkla chest açtım. Zombi ben buradayım. Niye zıplıyorsun? Ayaz. Zombi chest'i üstüne biraz zıpladı. Bana gelirken yanarak öldü. Ayaz ben şeyleri topluyorum hızlıca.
Hayda.
Ne oldu? Üstüne mi düştü?
Aa.
Bir tane sana sağa gel, atar mısın? Tamam. Chest'e koy. Ben de chest'e koyacağım. Bakayım on üç. Sen de şuraya koymuşsun. Burada on dört tane çıktı. Şu tarafta bir tane daha görmüştüm. Ay bak iki tane var. Biri senin biri benim. İnekler de var. İnek çiftliği için. Koyun da görmüştüm bir tane. Mis. Mis gibi yaşarız biz. Şöyle yeni iş mi aldı yok tamam. Zırhçı var. Alet edevatçı var. Balıkçı var. Bir tane çiftçi. İki tane kitapçı. Üç tane de şey. Büyücü. Ben ne arıyordum ya? Ha doğru.
Yardım.
Ne oldu?
Sıkıştım.
Nerede?
Suyun içine.
Nasıl ya?
Nerede? Düşer.
Çıkarsın ya. Ben şurada çıkıyorum. Buray.
Çıktım çıktım.
Abla.
Kim?
Ablaya diyorum. Abla.
Belki abi.
Oha.
Keşke gözükse ya abi abla diye.
Hmm.
Güzel. Ayaz, senin etrafından gelsene, hiç hapsetmediğimiz kalmış mı? Ben hiç görmedim ha hapsetmediğimiz.
Oo ben çok kaç tane değil.
Dışarıda gezen. Görmedim ha. Dur ya, şurada çiftlikte olan bir şey vardı. Korkuyorum ya, yanında doğası zombiye çevir yapıyor.
Aa bak bir tane şu an yanında geziyor.
Ha, çiftçi kolay ya. Heh, gördüm. Senin işin gitti mi? Yok. Ya da yok, ben bunu inekten yanında tutmayacağım ya. Hadi acıdım, çık. Şöyle.
Evet, köylümüz hapsolmuştur.
Gece oluyor. Ayaz değil, zombi geliyor. Gece oldu. Ayaz, bu köylü inekler çok, çok iş.
Abi!
Bir zombiyi öldüremedim mi?
Ya ne öldüremedim? Tabii öldüremedim abi ya.
Bir zombi. Al bak, eşyalarına dokunmuyorum hadi.
Kurtar beni ya.
Odunlarını alırım ama. İki köylüye saldırmadı. Ee, nasıl yapacağım? Şuraya kapatayım, şuraya açayım.
Köylünün içi.
Ney?
Ha kaçmamış eşya.
Gece oldu.
Herkese odalara da. Ha gibi vardı.
Şuraya bakayım. Son bir kez birkaç eve bakayım ya. Az gel birkaç. Uyudun mu hemen? Dur ben bakacağım ya. Boş ver uyu ya.
Hmm.
Ayaz doğru düzgün yiyebilir misin? Diye yemesem. Hmm. on yedi dakika olmuş. O zaman bitirelim mi videoyu?
Hı hı.
Tamam, yanıma gel hadi bitirek. Olursa o. Uyumuyorsun değil mi şu an?
Dur şimdi uyuyacağım.
Ya. Ayazlar. Bu açıktı, inşallah creeper falan girmez. <gasps> Ayaz.
Ne?
Kafası olan zombi kovalıyor sen. Hay. Sana çok kötü bir haberim var. Bir köylümüz zombi olmuş. Zombi istiyorum ya da küreği. İkisi de çıkmadı. El ya. Bize iki köylü yeter. O zaman gel yanıma bitirek. Neredesin? Nerede? Aa, bismillah. Ay, kalkanım var sanıyorum. Ayaz kes şunu.
Tamam. Tamam. Ee, bitirelim o zaman videoyu. Evet arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadardı. Bugün ikinci bölümde gelebilir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu modun seedini açıklamalara koyuyorum. İsteyen kişi, Minecraft olan kişiler yazıp bu modu, bu haritayı oynayabilir. Kardeşimin YouTube kanalının şey neydi ya? Linki de aşağıda açıklamalarda var. İstiyorsun oraya gidip bakabilirsiniz. Brookhaven Roblox'taki bildiği dört beş tane gizli yerleri gösterdi değil mi Ayaz? Tamam. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.